Bugün Philips Lattego makinesinde öğütülmüş kahve ile nasıl cappuccino yaparız bunu göstereceğiz. Hemen bardağımı yerleştiriyorum. Şunu biraz yukarı şöyle kaldıralım. Evet, bardağımızı yerleştirdik. Süt haznemiz yerinde. Öğütülmüş kahveyi biliyorsunuz. Ben bunu çok önceden almıştım. Nasıl çekildiğini bilmiyorum. Şöyle göstereyim size. Hep buna dair soru geliyor. Espresso tarzında öğütülmüş kahve kullanırsanız daha iyi olur herhalde diye düşünüyorum. Evet, şimdi bununla başlayalım. Ne yapıyoruz? Hemen cappuccino'yu buradan seçiyoruz. Bakın, ilk ayar çekirdek ayarı. Bunu en alta getirmemiz gerekiyor. Gördünüz mü? Şu işareti gördük. Şu işaret neydi? Şu işaret işte bu. Sonrasında bardağımıza göre boyutunu seçebiliriz. Buradan OK tuşuna basıyoruz. Hiç çekirdeğe kaydırmadık, gördünüz. Şunu bir kademe alta getireyim. Bakarsınız taşar şimdi, bu bardağın boyutu diğer bardaklarından farklı. Ve sonrasındaki köpük ayarını geçmek için yine buradan köpüğü birazcık daha fazla seçebilirsiniz. OK tuşuna basar basmaz şunu içine dökeceğiz. Bu kahveyi şu küçük hazneden ekleyeceğiz. Şimdi bakın, OK tuşuna bastım. Kahvemi küçük hazneden ekledim. Her seferinde sadece bir ölçek kahve ekleyebilirsiniz. Fazla kahve eklemeyin. Bu çekirdekteki gibi fazla kahveyi kendi kendine öğütüp alıyor ya, o şekilde değil. Sadece zaten kapağın üstünde de göreceksiniz. Sadece öğütülmüş kahve ve bir ölçek ekleyin diye yazıyor. Evet, şimdi bakalım makina bir sıkıntı çıkartacak mı? Düzgün bir şekilde cappuccino'yu yapacak mı? Hemen izliyoruz. Bu arada Paytak da ortalarda dolanıyor. Köpüğümüz kadife kıvamında gayet güzel bir şekilde geldi. Bakın, videoyu hiç durdurmuyorum özellikle. Hani makine tam olarak nasıl bir tepkide bulunuyor? Siz burada acaba yaparken başka bir şey mi basıyorsunuz tam bilemiyorum. Buna dair çok fazla soru geldiği için bu şekilde bir video çekmek istedim. Evet, şu anda espressoyu verecek. Bakın, gördünüz mü? Gayet güzel bir şekilde veriyor ki dediğim gibi bu benim marketten aldığım no name bir kahve çeşidiydi. Yani öğütülmüş kahveydi ama filtre kahve değildir diye düşünüyorum. Ve bu şekilde yaptı. Gayet güzel, köpüklü. Şu şekilde de gösteriyorum. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Makinede hazırladığını belli etti. Deneyen herkese afiyet olsun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve lütfen güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Hepimize afiyet olsun. Kendinize çok çok iyi bakın.